Merhaba, hoş geldiniz. Sevgi ve saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Nazım Hikmet diyor ki arkadaşlar, insanların kanatları yok. İnsanların kanatları yürekleridir. Size yürekleriyle yükselenleri anlatmak istiyorum. Ama Mevlana'ca olacak bu. Sema ilahi bir rakstır ve kainatın ve hatta her bir zerrenin devir hareketini temsil eder. Dervişlerin zikri ibadeti olup ilahi merdivenlerden bir tırmanış biçimidir. Sema, bedeni olmayan bir ibadet şeklidir. Yüceliklere, ta yüceliklere, tayyi mekan ederler, yükselirler. Bir sonsuzluk arınmasıdır sema. Döndükçe arınır, döndükçe arınır, döndükçe arınır, yüceliklere gider ve kaybolur. Hikmet ve muhabbet dağıtan bir aziz arayan, ondan ilahi bir feyz almak yahut da üzüntü veya kuruntularla sislenmiş ruhunu iman ve ümit ile aydınlatmak isteyerek çırpınan ya da çırpınanların yoludur sema ve semazenlik. Sükûn ve temkine kavuşmak için pervaneler misali ona koşmayı dileyen saflarında yer almak için derinlerden ışık saçarak varlıklarını saran sesine kulak kesilenler bu halveti ve munis heybetli namelerin gönüllere döktüğü ve mana çağlayanında yıkanıp arınanlar ve nura varıp nur olanlar arasına girmek için ve sonraki zamanlarda fermanı kibriya ile aksül cemale nail olup da nur olmayı amaçlamak, yola koyulmak.
Dergah aşıkların kıblesidir. Buraya noksan gelenler tamamlanırlar. Tamlanırlar. Ne mutlu o kullara ki üstadın söz kevserinden mest olup ocağa bağlanmak. Bir kez bağlanan çözülmez, ancak kopar denilir. İç varlığına, yüreğine Tanrı bağından esen bir nesim ile, bir nesim-i nevbahar ile kendini Şems-i Tebriz'e ve Hazreti Mevlana'ya ulaşmış olmak için ve zaman, işte o zaman neyi elemzadını alarak gözlerini kapar ve üfler. Yanık bir ney sesiyle ürperir tüm varlığın, gönül tellerin. Nami nayi elemzattan ilham alırız. Yani ilahi hudada datta ikram alırız. Sonra kendi namesinin bulunduğu hücrede birkaç kere devredip, sema edip gene Mevlana'ya ve oradan da Mevla'ya uçtuğunu hissedince bütünün bir parçası olurcasına kapanmış gözlerini açıp dört bir yana bakarak Nay huşkü çub, huşkü huş post, ezgü gücami ayet in avazi dost diyor Hazreti Mevlana Mesnevisinde aynen. Yani ney kuru cansız değnek, asa kuru cansız, ama o ses, dost sesi, hayat dolu bu tatlı ses, canlı ses nereden geliyor diyor, şaşırıyor. O neyden gelen, kuru parçadan gelen bu ses diyor. Vardır derunun içre senin, senden ayrı sen. Ol senden ayrı sen, kim ola bilmedin mi ben?
Beri gel, daha beri, daha beri. Bu yol vuruculuk nereye dek böyle? Bu hır gür, bu savaş nereye dek? Sen bensin işte, ben senim işte. Ne diye bu direnme böyle, ne diye? Ne diye aydınlıktan kaçar aydınlık, ne diye? Zengin yoksulu hor görür ne diye? Sağ soluna bakar yan ne diye? İkisi de senin elin, ikisi de. Peki kutlu ne, kutsuz ne? Topumuz bir tek inciyiz, bir tek. Başımız da tek, aklımız da tek. Ne diye iki görür olup kalmışız? Dünyada nice diller var, nice diller ama hepsinde de anlam bir. Sen kapları, testileri hele bir kır. Sular nasıl bir yol tutar gider. Her birliğe ulaş, hele birliğe ulaş, hır gürü savaşı bırak. Can nasıl koşar, bunu canlara iletir. Ömür biterse Tanrı başka bir ömür verir. Geçici ömür ölümle biter ama ölümsüz ömür var. Aşk hayat suyudur. Bu suya gel. Bu denizden gelen her damla başka bir hayattır. Hüsnü zan zor zanaattır arkadaşlar. Hüsnü zan sahibi olmak. Bir çocukmuşçasına yaşayabilsek, safi saf, Yaradan'a kulmuşçasına rıza ile, gönül ile katılsak, evrenin ahenkli şarkısına aşk ile var olsak, insan olsak, insan. Hamdolsun yola koyulana, koydurana ve dahi bu ahengi seyrettirene hu olsun. Teşekkür ederim.